Bu pancar bizim buranın yöresel bir sebze türü yemektir. Organik ve doğal olarak yetişir. Çalılık ve taşlı bölgelerde daha güzel olur. Temiz toplanır. Bunu işte biz yemek yapar, yiyerek tırşık bastıracağız bunu şimdi. Kış mevsimlerinde yenir bu. Yazın olmaz zaten. Çok şeye faydalı derler. Bakır kabı kalayı vurdukları gibi temizlendiği gibi bu da insanın içini temizler. En az 7 defa yerik biz bunu. Tazesi çiğ olarak yenmez. Yendiği zaman ağzımızı falan kabartır. Hem elleri kaşındırır. Pişmeden yenilmez bu.
Suyundan yapılır. Yıkanır önce lahanda. Ondan sonra bastıracak kazana konur. Gaz ısıtacak kazanda da gene sıcak su konur. Su konur. Sıcak yerde oluyor bu zobanın yanında. Un ekelim böyle şu hava almasının için.
Tamam.
Mayasını kattık. Suyunu katacak şimdi de.
Bundan sonra sıcak su katılacak bunun üzerine. Hamurla kapatılacak. Ondan sonra bir tekerleme söylüyor. Eşkirsen eşki, eşkimez, eşkirsen ağaların beylerin önüne çıkarık, eşkimezsen de kattan aşağı dökerik derik eşkisin diye. Yüzünü eşkitmesi gerek özellikle bunu bastıran kişinin pancarın ekşimesi için.
Daha yüzümü eşkitiyorum ben de.
Ekşitmezse güzel eşkimez çünkü.
Sıcaklığına bakacağım ben.
İyi bence. Karıştır.
İçine katılan su da ılık, sıcak olması lazım. Soğuk olursa da olmuyor.
Üstüne un gelecek.
He.
He, al sonra al sonra onu kat.
Niye un yok ya burada?
Hava almasın diye, kurulamasın. Bunun işte hava almamasını içine mayalansın diye un katıyor üstüne.
Alacağız onun üstüne.
Bir lahançı unun üstünün hamurunu sıyırıyorsun. Gelip içindeki suyla hamurunun şeyini yıkıyorsun. İçine sarımsak katıyorsun.
Evet.
Ondan sonra kekik katıyorsun isteyen olursa.